Bugün gerçekten Şarjım 4 bu arada, kısa süre olacak. 5 dakika bundan falan olacak. 5 dakika olur. Evet arkadaşlar, ilerliyoruz. Var. Odun kıracağım. Hasar yedim. Of, köy bulsam çok güzel olacak. Şimdi atacağım da. Aldım. Ancak kalsın. Hop. Telefon düştü arkadaşlar. Ben bu odunları sevmiyorum bu arada. Bundan sonra devam edelim. Benim acil yerde koyun bulmam lazım. Aha tavuk. Çekin Joaquin. Ya o bölümü hatırlıyorsunuz değil mi? O bölümü izleyemeden duramıyorum ben. Geber la. Geber. Sana koyayım. Çekil lan önümden. İnek. Gel lan buraya. İnatçı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada videomuz ne ara bir dakika, 1,5 dakika oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bak şarjım 2, video çok kısa olacaktı. Yani 5 dakika falan buna falan olacak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Neyse, ne yapıyorsun acaba? Bunu yapmak zorunda değilim ama açamıyorum. Al koyun. Koyun. Geber. Olmasını istemiyorum. Şarjım daha var. Oyun var. Bakayım orada var mı bebeğim? Bir tane odunumuz oluyor. Nerede gözüküyor? Aa 43. Aa doğru, sandıkta var. Şimdi çalışma masası yapalım ilk baş. Eşya yapma masası. Nereye kurulsun? Tamam. Şuraya. Aa doğru doğru. Oğlum yatak nereden? Ah. Evet arkadaşlar. Şu an yeni yatağımız hayırlı uğurlu olsun. Şarjım hala 2, video 5 dakikalık olacak. Tamam, 2 dakika falan var gene. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sefer madene inelim biraz.
Aha taş. Taş. Taş bölümü çıktı, hadi bakalım. Şu an video uzun olmaması sebebi şarjım çok az. Şarjım az olduğunu fark etmedim bu arada, özür dilerim. Ama 10 dakikalık, 15 dakikalık, 20 dakikalık olabilir. O videoyu yapacağım. Ama size bir şey söyleyeyim mi? 50 abone olunca canlı yayın açacağım. Bu Minecraft'ta serinin devamı yapacağız arkadaşlar. Şarjım kaç? 1 1 1 1. Video. Evet arkadaşlar, birazcık devam edelim. Sonra videomuz devam ediyor. Taş malzemeler yaptığımızda video bitiyor. Özür dilerim arkadaşlar. Buna mecburum. Şarjımın çok az olduğunu hiç bilmiyordum. Taş balta, taş kazma, taş kılıç, tamam. Bir de şey, bir de ocak, tamam, ocağımız burada. Birisi bana demiş ki 35 abone oldum diye mal mal hareketler yapıyor. Ne alaka oğlum? Ben alt tarafı 35 yaptım TNT ile. Patlattım, evinizi çok seviyorum, iyi ki varsınız dedim. Bir de buna mal mal diyorlar. Arkadaşlar hangimiz haklı? Güzel yorumlar yapın ya. Kanaldan engellerim bu arada kötü yorumlar yaparsanız. Benden söylenme, sadece videomuz burada bitmiştir. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayınız. Günde 5 video 6 video gelebilir. Hatta bayağı bir gelebilir. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Gelişme bu kadar. Zaten 5 dakika olmuş. Bay bay. Ha kapanmadım. Ha kapandı.